Şeylerin her şeyde ortak olan ve her şeyin temeli olan bir şey düşünelim. Bu temeli oluşturuyor. Ve o temelden şeyler yine ne diyelim, o temelden ayrılmadan, tümüyle başka bir şey olmadan dönüşüyorlar, değişiyorlar. Şeyler bozulunca da bu nedenle yine o ortak olandan, temel yapıdan ayrılmadıkları için dönebiliyorlar. Böylece ona öz dersek, o temeli, diğerine de özellik dersek, öz ve özellik bu özün, maddi özün değişimiyle konumlandırma, ısı derecesi, genleşme, yoğunlaşma ile farklı özelliklerde kendisini gösteriyor. Farklı biçimlere dönüşüyor. Şimdi bunu bu aradaki arkenin hiç bozulmaması fakat bu etkilerle farklı şekiller, formlar alması, ona dönüşüm denilebilir. Bu ikisi arasındaki ilişkiyi açıklayan ilk teori Anaksimenes'indir. Değişen burada ana madde değil, arhe değil, hava değil. Hava kendisini koruyor. Fakat havanın özellikleri değişiyor. İlk kez Anaksimenes, eğer buna felsefe tarihi dersek, bizim burada oluşturduğumuz felsefe tarihi dersek, o zaman ilk kez Anaksimenes niceliksel değişikliklerin niteliksel değişikliğe yol açtığını söyleyen insandır. İzmir'in altyapısının yetersizliği nedeniyle dersi burada bitirmek zorunda kalıyorum. Buradan İzmir Belediyesi'ne ve konuyla ilgili, altyapıyla ilgili sorumlulara, yetkililere mesajımı iletiyorum. Bakın, konuyu yarıda bırakmak durumundayız. Ee, değerli öğrencilerim,